Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte edit yapacağız. Ya az önce de çektim video ama ekran kaydı durmuş. Ben de burada boş boş konuşuyorum salak gibi. Neyse hadi videomuza geçelim. CapCut'a giriyoruz öncelikle. Yeni proje. Ya bakın Allah aşkına ya, burada edit yapmışım, konuşmuşum o kadar ama video kaydı durmuş, haberim yok. Bak bak burada edit yapmışım. Şimdi bu editi bir daha baştan yapmak zorundayım. Evet, Ecrin'le edit yapacağız. Böyle buradan seçelim. Videonun sesini keselim. Şarkımızı ekleyelim. Cemoş'un videosundan aldım şarkıyı da. Çaktırmayın. Evet, bunu buradan keseceğiz. Böyle. Tam şuradan. Bir dakika, bir dakika. Lan ekran kayıyor ya. Evet. Diğer kısmını sileceğiz. Burasını da yavaşlatacağız ki yani sesli aynı olsun diye. Burasını keselim. Fazla geldi. Evet, şimdi izleyelim bir.
Basın kesin basın işim olmaz. Nereden? Yükseklerdeyim yine ben. Değişim.
Keşke şu TikTok filigran olmasaydı. Güzel olurdu. Oluyor aslında yapmak ama ben üşeniyorum onu yapmaya. <laughs> Şimdi buradan böyle kırpalım. Buraya shake efekti ekleyeceğiz. Neredesin lan? Bindirme. Evet. Onun zaten videosunu çekmiştim, o yüzden fazla açıklamayacağım. Şu şeyden ekliyorum. İsmini bilmiyorum bunun. Sonra görüntüyü azaltıyoruz. Böyle. Aa, evet. <laughs> Videonun sesini kesmeyi unutmuştum galiba. Ama kesmişim. Sonra buraya bir tane daha kırpalım şurayı. Buraya efekt olarak bunu koyacağım. Temele gel. Temel. Sinema. Evet. Bunu biraz yana kaydıralım. Keselim.
Yükseklerdeyim yine ben.
Buraya da benim sık sık kullandığım bir animasyon koyacağım. Şu. Bu animasyonu çok kullanıyorum çünkü VSP animasyonuna benziyor. VSP'ye benzetmeye çalışıyorum anlayacağınız. <laughs> Burada evet emoji koyacağım şimdi. Bunu da çok hızlı yapmışlar. Tutturamıyorum. Bir dakika. Heh, bu kadar yeter. Şimdi bunu kırpıyoruz.
Evet. Oldu. Biraz eğri oldu sanki ama olsun, zaten gözükmeyecek, böyle olacak. Bunu biraz sesini kısalım öncelikle. Sonra yavaşlatalım. O kadar da değil. Heh, yok. Şimdi çok. Lan! Aman olsun. Önemli değil.
Yükseklerdeyim yine ben.
Bir de şu kasma olmasa var ya.
Yine ben ben. Değişim.
Evet. Başka ne kaldı? Galiba hiçbir şey. Buraya da şimdi bulanıklık ekleyeceğim. Bunu koyalım. Bu güzel. Bunu seviyorum. Biraz evet. Sanki buradan biraz çıkıyormuş gibi ne geldi?
Asın kesin basın işim olmaz. Wow, nereden? Yükseklerde.
Evet oldu. Şimdi filtrelerden retro. <laughs> Nasıl söyleniyor bilmiyorum ama ben böyle diyorum. İngilizcem pek iyi değil. Evet, bunu ekliyoruz ama bu böyle olmayacak. Ben bunu netleştirme yapsam o zaman daha güzel görünecek. Öncelikle şimdi bunu kaydedelim. Ya da kaydetmeyelim. Şuraya bir kanalımızın ismini yazalım değil mi? Tozkoparan lan Yıldız. Şöyle bir şey işte. Yok, bunu beğenmedim. Bu da iyi değil. Güzel bir şey arıyorum. Oha, o değil lan. Ne kadar büyük. Aa, bu güzel aslında sanki. Bunu şundan ekleyelim birazcık. Gölge verelim. Ya şunu sileceğim ya. Bu pek iyi olmadı. Olmasın. Şöyle olsun sonra. İyi işte. Aman. Güzel işte. Kalsın böyle. Şimdi bunu kaydediyoruz. Kaydolsun bu.
Asın kesin basın işim olmaz. Wow, nereden? Yükseklerdeyim yine ben ben. Değişim.